İbrahim Bey, mantarı neyle yok edeceğiz?
Güzel bir soru. Mantara karşı şu görmüş olduğunuz bitkinin ismi aloe vera. Aloe vera'nın dünyada bilinen 400 çeşidi var. Aloe vera barbadensis, bu yaprakların üzerinde beyaz benekler, kenarlarında böyle diş gibi ince tikenleri var, çok narin. Bunun şu yaprağını kopardığınızda yaprağının içerisinde şöyle jel gibi sümüksü süngerimsi yapışkan bir madde var.
Evet. Peki İbrahim Bey, yiyiliyor mu bu bitki?
Ya şimdi alışkan olan bir insan aloe vera'yı, benim gibi alışkan bir insan aloe vera'yı yiyebilir ama alışkan olmayan bir insan yiyemez. Mesela bu jeli, aloe vera'nın bu yaprağının içerisindeki jeli, gözü ağrıyorsa bir kişi ağız gözünü kapatarak şöyle gözüne sürebilir. Ne oldu? Bir şey olmadı. Yani toksik bir madde içermiyor. <laughs> Zararı yok. Bu aloe vera'nın birleşiminde 22 çeşit amino asit, 15 çeşit vitamin, 12 çeşit enzim bulunur. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan klinik araştırma, Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmada bağırsaktaki mantara karşı en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Binlerce bitkiyi incelemişler, incelemişler, incelemişler. En sonunda aloe vera'nın mantara karşı, bağırsak mantarına karşı. 1. 2. Mısır'da yapılan klinik araştırmada akne, sivilce, eksema, sedef gibi hastalıkları iyileştirdiği belgelenmiştir. 3. Tayland'ın, sonra ben bunu yerim, şuraya koyalım da. <laughs> Evet, tadına bakabilirsiniz.
Ben bakayım. Çok acı.
Çok acı, evet. Ama bana acı değil. Çünkü benim bünyem alışkın. Ben sürekli aloe vera yediğim için benim için fark etmiyor. Tayland'da yapılan klinik araştırmada ise şeker hastalığını iyileştirdiği belgelenmiştir. Yine aloe vera'nın Japonya'da Hiroşima, bu atom bombası atılan şehirde Fujiyama Üniversitesi var. Fujiyama Üniversitesi aloe vera ile ilgili yapmış olduğu klinik araştırmada hücre yenileyici. Ne demek? Erken yaşlanmayı önleyici, kişiyi genç, dinç, dinamik tutar, zinde. Bayanlarda özellikle kırışıklı, yüzde kırışıklıklar olur vesaire. Çok bundan muzdarip olurlar. Ne derler? Özellikle kaşlarında, gözlerin kenarında kaz ayağı. Kaz ayağı derler.
Kazaya.
Bu tür kırışıklara karşı taze taze de sürülebilir. Bayanlar böyle mesela
Aloe vera'nın birçok bilinen zaten faydalı yönü var.
böyle sürebilirler. Kırışıkları önleyici.
Kozmetik olarak da kullanılıyor.
Kozmetik olarak kullanılır.